Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun Hira ile uyumak ve Hira'nın yanında olmak için her şeyi yapıyor. Orhun yatağa atladığında bir an için yatak kırılacak zannettim. Orhun Hira'nın aşkından adeta yandı, kül oldu. Orhun Hira ile evlendikten sonra Orhun özgürce Hira'ya dokunuyor ve ilk gecenin hayalini kurduğunu söylüyor. Hira utanıyor ama Hira artık Orhun'dan gözlerini kaçırmıyor. Orhun ve Hira için yoruma kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Nihayet Afife cadısı Neva'nın Perihan'ı kullanarak Hira'yı öldürtmek istediğini öğrendi. Neva her şeyi inkar edecek. Afife Hira'dan kurtulmak için Neva'yı kullanmıştı. Bu iki şeytan aynı stratejiyi kullandıkları için Afife Neva'ya elbette inanmayacak. Orhun artık Perihan'ı yakalasın ve Perihan da Neva hakkındaki tüm gerçekleri anlatsın. Orhun ve Hira'nın mutluluğuna zarar veren herkes artık hak ettiği cezayı çeksin. Orhun ve Hira mutlu olsun. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Afife cadısı Neva yılanından Perihan'ı hemen durdurmasını isteyecek. Afife Neva'yı her şeyi Orhun'a anlatmakla tehdit edecek. Neva Afife ile ortak olduklarını söyleyerek Afife'nin yaptıklarını Orhun'a anlatabileceğinden bahsedecek. Her iki yılan birbirini tehdit edecek. Neva yılanı Perihan yılanının hastanede olduğunu tahmin edecek. Perihan Orhun'un Hira'nın yanında olduğunu görünce Perihan bir plan yapacak. Perihan yangın alarmını devreye sokup Orhun'un odadan dışarı çıkmasını sağlamak isteyecek. Ama Neva bir şekilde Perihan'ı durdurmaya çalışacak.